Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bu mister D I Y dediğimiz e, Alibaba'nın ürünlerini uygun fiyata satan böyle bir tane e, yer var. Ve çok güzel ürünler var. Böyle ben buradan sürekli alışveriş yapıyorum. Hatta bahçe ürünleri falan da var. Bakın şöyle ev tipi mesela göstereyim. Bu şekilde kazma, bir tarafı tırmık böyle. altmış lira bakın. Buraya geldik. Size bunları göstereceğim. Ben buradan çok fazla ürün alıyorum arkadaşlar. Yani böyle iki haftada bir falan geliyorum. Yeni gelen bir şeyler var mı yok mu diye ve uygun fiyata satılıyor çoğu da. Bakın burada budama makası var. yüz yetmiş bir lira. Normalde bunlar arkadaşlar çok daha pahalı fiyatlara satılıyor. Bakalım, bakın burada yapı malzemeleri, işte ev için bir sürü. Bakın yukarıda böyle çiçekler var. Bakın böyle şey başlıkları ben buradan almıştım. Eve de duş için. Bunlar da yani çoğu ürünü böyle çok dandik olmuyor açıkçası. Güzel ürünleri oluyor. Alıyorum mesela fırçaları falan çok uygun oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Hatta bir tane alayım çünkü gerekli. Şu boy bakın yirmi sekiz T L. Yani çok uygun şeyleri oluyor. Bakın dörtlü rulo başları yetmiş üç T L. Şu büyük boy bakın şöyle yirmi beş T L. Aa, bu çok güzelmiş. Bu neymiş böyle? Şundan da alayım bakın. Büyük hem de yirmi iki T L. Çok ucuz arkadaşlar bunlar ya. Böyle aşağıda yine boya şeyleri var. Böyle devam edince yine şurada. Bakın bunları da çok <laughs> beğeniyorum ben. Buradan yine ben set almıştım. Böyle kazma, kürek, küçük boy olanları. Hatta görmüşsünüzdür, dikim yaparken de kullanıyorum. Mesela şu kürekler şu şekilde iki yüz yetmiş üç T L. Bakın burada daha büyükleri var. Böyle büyükleri dört yüz on T L, üç yüz elli beş T L şunlarda. Hasır ipler var. Bu bitkileri bağlayacak yine ipler var. Bakın şu şekilde otuz bir lira. Yani her şey o kadar uygun ki.
Ben buradan yani güzel, dayanıklı, güzel ürünler var. Bakın buradakiler kırk lira. elli iki T L şunlar. Öyle setler de var. Bakın ben bundan almıştım. Şu set şu şekilde iki yüz lira. Bakın. Üçlü böyle. Hem küreği var, tırmığı var. Ekim için, yer açmak için. İçerisinde benim kullandığım bunlar ve gayet uygunlar. Bundan almıştım. Böyle daha küçükleri de var. Bakın böyle çocuklar için de. Onlar da yüz liraymış. Bakın yine burada tırm-, şey, makasları var. İpleri var. Boyut boyut. Şuradaki kürekler de çok tatlı bakın. Ay çok güzeller. Şunlara bakın. <laughs> Küçücük. yirmi yedi T L. Bakın bu tarafta da bu duvar askıları var. Bunlar çok güzel oluyor. İçerisine ekebiliyorsunuz. Şöyle yüz on beş T L'lik var. Bakın. Şöyle askılar var. yüz on sekiz T L. Bunlar geçen yoktu. Bunlar da çok güzelmiş. Bak bir küçükleri var. Şöyle. Ama bir küçüğü daha pahalı. Niye acaba? Anlamadım. Büyüğü yüz on beş, küçüğü yüz otuz lira. Allah Allah. Şunu çok beğendim ama çok güzelmiş. yüz on sekiz T L diyor. Bir de böyle, e, yapay bitkiler de çok var. Eviniz, salonunuz için alabilirsiniz. Mesela işte mutfaklarda görünmesini istemediğiniz borular varsa bunlardan alıp, yani plaka olarak bakın böyle parça olarak satılıyor. Alıp bunlardan da kapatabilirsiniz, gizleyebilirsiniz. iki yüz lira şu. Şu da üç yüz beş lira bakın bu rengi. Gayet güzeller. Bakın burada yapay çimler var. Aa, bunlar da yeni gelmiş. bire bir. bir metreye bir metresi beş yüz kırk iki ama çok gerçekçi duruyor. Baksanıza. Aşırı gerçekçi. Bakın burada bitki, e, yaprak temizleme, işte gübreleri falan böyle spreyler var. Bakın şu benim aldığım bir saksı. Bunu çok beğeniyorum. Bundan ben iki tane almıştım. Hatırlarsanız dikim yaparken bu, e, dışı karton olan saksılardan almıştım. Bunlar çok güzel oluyor dikim için. E, tohum büyütmek için de bakın şöyle kare şekilleri var. Yuvarlakları var. Bunlardan da almıştım. Bunlar kırk beş liraya var. altmış liraya var. Bakın şöyle şunları koyayım. Bir dakika göstereyim size. Dikim viyolleri var arkadaşlar. Mini minnacık böyle. Bunlar da fideleri, tohumları büyütebiliyorsunuz. Bunlar da e, bakayım otuz liraymış. Fide tepsisi on altı diyor. Ha, şu on altı. Büyük olanı on altı arkadaşlar. Bu da otuz lira. Çok güzel. Yani beğendim bunu. Bayağı iyiymiş. Sonrasında bakın böyle hortumlar var. yedi yüz elli beş liraya var. İşte altı yüz kırka kaçmış bakayım metresi onun. Burada yazmıyor. Yani şu şekilde göstereyim. Herhalde bir on metresi vardır. beş on metresi vardır.
Yine böyle yapay yapraklardan oluşan teller var. Tel kapamak için. altı yüz lira diyor ona. Aşağıda var tel olarak. Bunlar da kümes yapabiliyorsunuz. İşte bitkilerinizi koruyabiliyorsunuz. Bu tarz <clears throat> ızgaralar var. O da beş metreymiş. üç yüz altmış iki lira. Gayet iyi arkadaşlar o da. Bakın burada şöyle göstereyim. Bunlardan da almıştım ben. Yine gayet güzeldi. Hatta şunu, şunu almıştım galiba. Aynen bunu almıştım. Başlıkları var. dört farklı başlığı var. Gayet iyi. yüz otuz bir lira. Hortumun başına takıyorsunuz. Bakın aşağıda da bu balkon parkeleri var. Onlar da doksan beş lira diyor. Yine şöyle devam edeyim. Bakın bunlar çok güzeller. Şu askılık için bunlar bakın köşe bentler. elli iki T L ve demirler, evet. Çok güzel. kırk üçe var. Bakın böyle yine bantlar, işte çekiçler, silikon tabancası, bant. Çok ürün var. Bakın bantlara bakalım. Yani gayet büyükler ve güzeller. Heh, bakın şu silikon askılıklar var. Bunları da ben buradan alıyorum. <clears throat> Bunlar da gayet uygun. Bakın şu küçükler çok işime yarıyor. otuz sekiz T L, bir tane daha alayım, bitmişti. <clears throat> Böyle hani uzayan dalları falan tutturmak için gayet iyi oluyor. Ay bakın akvaryumlar için çok güzel. <laughs> Balıklarınız varsa yine hem balık tutmak hem de akvaryumlar için böyle süsler var. Bakın olta takımları falan var. Şu olta takımı çok uygunmuş. beş yüz otuz altı T L. Kalitesi çok iyi değildir ama yeni başlayanlar için ideal. Şunlara bakın. Çok güzel. Aşkım şuna bakar mısın? Bambi'ye şunu giydirdiğini düşünsene. <laughs> Bak bak şunu giyecek Bambi. yüz altmış beş T L'ymiş. Çok güzel. Bakar mısınız? Şunları bir tutar mısın? Bakın böyle. Çok tatlı şeyler var ya. Şu elbiseye bakın. <laughs> Moru var burada. Böylesi var. Çok güzel. Şunlara bayıldım ben bir de böyle boyuna takılanlardan da bizimkiler asla durmaz. Ne kadarmış? Bakın böyle kedi oyuncağı var. altmış beş liraya. Bizimkiler delirir bununla herhalde. Bakın bu tarafta da oyuncaklar var yine hayvanlar için. Böyle köpekler için. Bakayım bunlar evet plastikler. Bakın böyle ses gelenler. <laughs> Tabii bizde kedi var şu anda. Sadece kuşlar için bile var. Bakın böyle askılıklar. yüz on beş T L'ye suluklar, yemlikler var.
Böyle yine köpek oyuncakları, kedi oyuncakları. Bizimkiler şunları görse delirir herhalde. Değil mi? Çok güzelmiş onlar. Ay baksana şu da çok manyak bir şey. <laughs> Çok güzel bu da. Bu da altmış üç T L. Çok ucuz değil mi? O ne? Aa, şey oltalı fırlatıyorsun, kendin geri çekiyorsun. <gasps> yüz on T L. Çok güzel. Çok güzelmiş o da. Bakın şu aşağıdakiler var. Bunlar da kırk iki liraymış. Şöyle bakın. Bu şekilde. Ay takamadım şimdi onu. Burası da gayet güzel. Bakın uygun fiyata. Şöyle kedilerin, e, şöyle tasmalarına takılan bakın. Böyle şekiller var. Çok güzel. Bunlar da çok güzelmiş. Böyle geçtiğimizde bakın her yerden farklı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buzluklar var. Böyle dondurmalık çocuklarınıza yapabileceğiniz dondurmalıklar var. Buzluklar var. Bakın böyle çok güzel. Onlar da güzelmiş. Şunu beğendim. Bakın gayet büyük. Şöyle. Böyle çantalar var. Beslenme tipi. Şöyle göstereyim bakın. Yani çok uygun fiyata çok güzel şeyler var arkadaşlar. Burada böyle daha çok ev için kesme tahtaları bambudan. Ee, işte bambudan yine böyle oklava olsun, sepet olsun, sunum tahtası olsun. Böyle işte spatula, kaşık setleri var. Bunlar da gayet güzel. Böyle makaslar yine mutfak için gerekli olan. Yani bakın otuz dokuz, kırk, yetmiş. Yani çok uygun fiyat arkadaşlar. Ev ürünleri de çok uygun fiyata. Bakın süzgeçler var burada. Böyle tavalar var. Şunlar çok güzelmiş. Ay çok tatlılar. Bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzelmiş bu da. Bu da üç yüz seksen beş T L. Yine böyle bakın onların bardakları. Çok güzel bunlar, sunumluklar var. Burada da yine böyle çocuklar için hem bardak hem de bakın hem bardak oluyor hem de böyle üstüne işte meyve, cips, sebze bir şeyler koyup yedirebileceğiniz sunumluklar var. Bakın burada yine çok tatlı tabaklar, sunumluklar var. Bunlar da çok güzelmiş. Şöyle gidelim bakalım şu tarafta başka neler var. <clears throat> Aralarda çok şey var da arkadaşlar hepsini gezdirmek tabii ki yani envai çeşit şey olduğu için mümkün değil. Bakın böyle yine çok tatlı ev için güzel dekoratif olabilecek şeyler var. Bakın mesela şu yetmiş dokuz T L.
Bakın bu hasır sepetleri çok seviyorum. Ben birkaç kere aldım. Bunlardan da var bende. iki yüz yirmi beş T L diyor. yüz elli dokuz T L diyor. Bakın böyle. Şu büyükler üç yüz yetmiş lira. Heh, bendekiler şunlar bakın. Çok güzel bunlar. Şundan vardı. Bunu kaşıklık olarak yapmıştım. Bu da çok güzel. Bunlar mesela yüz on, yüz on dokuz mu? yüz doksan beşe de var. Baksanıza şu çay bardağına. <laughs> Çok güzel. Tam böyle içine çiçek ekmelik. iki yüz altmış beş liraymış bu da. Evet, şimdi şuradan gelince burada kırtasiye bölümü var arkadaşlar. O kadar çok şey var ki o kırtasiye bölümlerinde. Bakın böyle para biriktirme kumbaraları var yetmiş liraya. Yine böyle metal, e, kumbaralıklar var. Çocuklarınız için alabilirsiniz onlardan da. Bakın burada hediye süslemeler için bir sürü alternatif var. Boncuklar var. Böyle çocuklar yapıyor ya bilekliklerden. Çok güzel oluyor bunlardan. Bizim köydeki kızlar bana yapmışlar, getirmişler sürpriz olarak. <laughs> Geçen de bana mektup yazmışlar. Mektuplarını verdiler. Biz gidince okuyun diye. Çok tatlılardı ya. Baksanıza şöyle. Çok güzel. Doğum günleri için pastanın üzerine mumlar yine. Bakın şöyle. Vallahi çok güzel malzemeler var burada da hediyelik süsleme doğum günü için falan. Yine burada böyle <clears throat> renkli güzel desenli hediye poşetleri, hediye kağıtları var. Bakın burada böyle birçok çeşit sticker var yine. Kelebek desenli, işte farklı desenler var içlerinde. Bunları bayılıyorum. Keşke hiç büyümesem alabilsem bunlardan hala. <laughs> Çok güzeller baksanıza. Ondan sonra şu bölümde yine böyle kırtasiye ürünleri. Ne yapıyorsun aşkım? Oyuncak mı bakıyorsun kendine? Ne oyuncağa bakıyorsun? <laughs> Bakın burada yine böyle çok tatlı kalemler var. Vallahi bunları büyüsem de umurumda değil, alıyorum. Bir sürü var bunlardan <laughs> bende. Böyle bunun çiçeklisinden vardı bende evde. Ucunda çiçeği olan var. Böyle renkli kalemleri falan çok seviyorum. Küçüklüğümden beri defter kalem çılgınlığım var yani benim. Bakın yine bakın şunlar mesela kırk altı lira. Yani yok arkadaşlar artık bu fiyatlara. Böyle markerlar, işte kalemler, keçeli kalemler yok arkadaşlar. Şu keçeli kalem seti yetmiş beş lira. Burada böyle, e, birçok oyun var arkadaşlar. Çocuklar için yine. Bunlar da gayet uygunlar.
Şimdi bu bölümden çıktığımızda yine yani her bölümde farklı farklı şeyler var. Bakın böyle anahtarlıklar. Çok tatlı bunlar da. Baksanıza. Çok güzeller. <laughs> Şuna bakın. Çok güzel. İşte şurada yine kırtasiye bölümü devam ediyor. Böyle kalem kutuları, çantalar. Ay şunlar da çok güzelmiş. Bunlar biraz pahalılar ama çok güzel. <gasps> Şu da çok güzel. Allah'ım bayıldım. Bana ne oluyorsa <laughs> sanki okula ben başlayacağım. Şunlara bakın, çok güzel çantalar da var. Buradakiler de gayet güzel. Böyle ilerleyince de şu tarafta böyle defterler falan da var bayağı. Oraya geçeyim şimdi bir dakika. Aa, bunlar da çok güzelmiş. Şunlara bakın, harikalar. Ne kadarmış bunlar aşkım? Şunlar yazmıyor üstünde. Bakar mısınız? Çok güzeller. Ha bak, geçen aldığım şu arkadaşlar benim. Bakın ucu böyle çiçekli. Şunlardan almıştım geçen. <clears throat> Yine burada böyle bir sürü, bakın bunlar yapışkan, evet etiket bunlar. Çok güzel etiketler var. Ya vallahi çocuk olası geliyor insanın ya. Bakın burada da böyle bir sürü defter çeşitleri var. Burası da çok güzel. Yani detaylıca gelip bakmanız lazım arkadaşlar. Bir sürü ürün var böyle. Hepsini çekmek imkansız. Bazen şey diyorsunuz bana, yorum atıyor bazı kişiler, görüyorum işte yakından çekmemişsin, tek tek çekmemişsin. Arkadaşlar gittiğim seralarda bile o çiçeklerin hepsini tek tek çekmeye kalksam gerçekten yani bir günde asla bitiremezsin, yani imkanı yok. O yüzden çoğu şeyi ben size fikir vermek amaçlı böyle uzaktan gösteriyorum. Hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum. Hatta çoğu videoyu çok keserek göstermek zorunda kalıyorum yetişmesi için, yani çok uzamaması için. Yani eğer dikkatinizi çeken şeyler varsa gidip oradan daha detaylı bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben size böyle fikir olsun diye paylaşıyorum. Şimdi başka bölümlere geçelim. Bakalım orada neler varmış. Bakın arkadaşlar böyle kamp masaları, kamp sandalyeleri gelmiş yine. Çok güzel bunlar da katlanıyor. Bakın küçülüyor falan. Gayet güzel. <clears throat> Bu bölümde böyle işte elektrikli eşyalar, kablolar, telefonlar için destekleyici aletler var. Burada da yine bilgisayarlar için bakın böyle klavyeler. Çok tatlı yine. Şunlara bakın. Çok güzelmiş. Mouse'lar var.
Telefon aparatları, tutacak aparatlar, taraklar yine çok güzel bakın yirmi yedi lira. Şöyle tatlışlar var. Bunlar yüz on beş lira yine çocuklar için. Taçlar var. Bakın burası böyle kozmetik bölümü. Makyaj süngerleri var. yirmi yedi T L'ye. Şöyle kırk sekize var üçlü. Bakın burada işte tırnak için makas olsun, tırnak eti kesici, tırnak makası. Gayet uyguna kaş, ay kirpik kırpıcı. Ben bunu çok kullanıyorum. yetmiş üç liraymış bu da. <clears throat> Buradan çıkınca bakın böyle, e, depolama için plastik olsun işte böyle. E, daha çok plastik tabii var burada. Böyle kutular var. Bakın çok güzel. Mesela şu kutu yetmiş lira mesela. Şöyle. Böyle şunlar var. Yine yirmi sekiz lira. İşte bir sürü değişiyor fiyatları. Bunlar da çok güzel ev için. Bakın böyle şeffaf plexiden yapılma yüz lira mesela. İçine neler koyabiliyorsun böyle. Camları, işte aynaları var. Bunlar da yüz on dokuz liraymış. Bakın böyle makyaj malzemesi için koyabilmek için bende var bundan. iki yüz on dokuz lira. Bu da gayet iyi şu anda. Bakın şu yastıklara. <laughs> Çok tatlılar ya. Burada neler varmış? Tüy toplayıcı. Bizim için en gerekli şey. Evde dört tane kedi olunca hiç durmaksızın tüy topluyoruz arkadaşlar. Gayet uygun fiyatlara bakın. yirmi altıya, hatta en büyük boyları böyle altmışa var. Normal sadece bantları satılıyor. Bakın o şekilde de var. Şöyle otuz dört liraya. İşte haplıklar var. Bakın elli dört liraya. Haplarınızı koyabileceğimiz on altı liralık. Böyle büyükler var. Bakın şöyle günler üstünde yazan doksan dört liralık var. Başka? Vallahi kafası karışıyor insanın arkadaşlar dolaşırken. Ne kadar tatlı kuklaymış. <laughs> Çok tatlı. Bakın böyle merdivenler var. Aa, bu niye bin lira? Bu kadar pahalandı mı mer-, yani merdivenler acaba? Bakın bunu Temu'da görmüştüm. Temu diye bir tane site var ya. Oradan da yakın bir zamanda alışveriş yapmayı planlıyorum. Eğer yaparsam sizle paylaşırım arkadaşlar. Orada da güzel ürünler var Temu'da ama hani her şey geliyor gibi gösteriyorlar. Bakalım şansa gelirse ben de sipariş etmeyi düşünüyorum bir şeyler.
Böyle arkadaşlar, yani aklınıza gelecek bir sürü şey var. Bakın mutfak ürünleri, banyo ürünleri, depolama ürünleri, çocuk ürünleri, güzellik ürünleri, teknoloji <laughs> ürünler. Her şey var arkadaşlar. Bakın annem geçen gün şunlardan aldı. Çok ucuzdu. Normalde biliyorsunuz çok pahalıya satılıyor. Gayet de memnun. Böyle üç yüz yetmiş dokuza var. Şöyle iki yüz kırk beşe var. Yine böyle. Annem ama bunu almamıştı. Annem onunkinden kalmamış galiba. Evet. Onunkinden kalmamış. Daha uygunu almıştı. Bakın burada yine silgi bezleri var. Şu şekilde. Gayet uygun bunlar da. Tuvalet için böyle şeyler. Yine aparatlar. Bir sürü ürün var. O şekilde arkadaşlar. Bir de değişiyor devamlı. Hani iki haftada bir falan yeni ürünler geliyor. Bakın şöyle cam silme aparatı, böyle içine su koyuyorsunuz deterjanlı ya da isterseniz. Bir tarafla silip bir tarafla çekiyorsunuz. Bu da çok güzel. Onu da annemle çok beğenmiştik. O şekilde arkadaşlar. Gelip görmek isteyenler fikir vereyim dedim. Burası da çok güzel şeyler satıyor. Biz de geldik. Şimdi bugün alışveriş yapacağız. Tekrardan başka bir yerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah size yararlı olmuştur gösterdiğim şeyler. Çok tatlı ürünler var. Çok uygun fiyatı ürünler var. Eğer şehrinizde mister D I Y varsa gidip siz de bakabilirsiniz. Uygun fiyatı güzel ürünler bulabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.